Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Traversal projemize devam ediyoruz. Şimdi en son Identity kütüphanesini dahil etmiştik uygulamanın içerisine. Şimdi sırada Register ve Login e, tasarımları var. İlk önce tasarım olarak bunları yapalım. Wroot'u açtım şöyle. Ardından e, masa üstüne dönelim. Bu arada e, tema dosyalarını ben web şey GitHub hesabıma yükledim. GitHub hesabımdan ulaşabilirsiniz. Şimdi şöyle iki tane klasör, biri Reg form yazıyor. Diğeri de login yazıyor. Şunları geldim, seçtim. Ardından Visual Studio'da wroot'un içerisine dahil ediyorum. Bekliyorum eklenmelerini. Şimdi ikisi de eklenecek arkadaşlar. Tamamdır. İkisi de eklendi. Colorlib burada. Önce şu e, register formuna bakalım. Tarayıcı üzerinde göster diyelim. Sonra bu açılı dursun. Şöyle döndüm hemen Visual Studio'ya. Daha sonra bir de login'e beraber bakalım. Şöyle, bu da login'in tasarımı. Zaten basit bir yapısı var. Hani hiç e, kullanışı böyle. Bakın, böyle bir böyle bir tema buldum. Colorlib'de free olarak indiriliyor. Ücretsiz template'ler bunlar. Biz burayı register için kullanırız. Burayı da login için kullanırız. Şöyle küçük bir animasyon yapılmış burada. Şurada mail adresi ve şifre girilip ondan sonra e, işlem gerçekleştiriliyor olacak. Tamam mı? Bu şekilde. Şimdi gelin beraber bunların hemen controller tarafını yazmaya başlayalım. Controller'a geldim. Sağ tuşa tıkladım. Ekle dedim. Yeni bir controller ekliyorum uygulamamın içine. Boş bir controller olacak. İsmi ismi login controller olacak. Yani giriş controller'ı. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra login controller buraya eklenmiş oldu. Şimdi ilerleyen derslerde ben burada uygulamada bazı noktalar bazı noktalara erişim e, sağlamanın önüne geçeceğiz. Yani bazı sayfalara e, otantike olmadan erişim sağlanamayacak. Ama buraya her halükarda erişim sağlansın diye allow anonymous attribute'ünü dahil ediyorum. Ne yapıyor allow anonymous? Bu e, altında bulunduğu metot, class artık ne varsa altında bulunduğu bütün kodları ya da kendisinin üstü olduğu ve e, kendisinin altına yazılan bütün metotları, kodları, işte sınıflar artık e, kullanan neyse onları geçerli bütün kurallardan muaf hale getiriyor. Şimdi login controller içerisinde iki tane metodumuz olacak. Bunlardan birincisi sign up, diğeri de sign in olacak. Şöyle sign up diyelim buraya. Şimdi sign up kaydolma işlemi için kullanılacak ve burası H T T P get olacak. Tabi burada asenkron metotlar kullanacağız.
Şöyle bir de bunu H T T P post olarak yazalım. Public IActionResult yine sign up olacak. Parantezimi açıp kapattım. Return view diyelim. Tamamdır. Şimdi bunun için dolduracağız. Şimdilik açıklama satırı haline gelsin ama ilerleyen kısımlarda burayı dolduruyor olacağız. Bir de e, sign in var. Bu da login işlemi için gerçekleşecek. H T T P get ile public IActionResult sign in demiş olalım. Burası da yine return view ile geriye bir view döndürmüş olsun. Güzel. Şimdi sign up'a sağ tuşa tıklıyorum. Buraya bir view ekleyeceğim. Bu view bir Razor view olacak. Herhangi bir parçalı kullanmayacak. Kendi başına bir sayfa olacak. Login içerisindeki sign up dizini. Bekliyorum gelmesini. Şimdi burası gelsin bize. Bu arada Traversal D B'yi de açalım hemen. Database kısmında. Şöyle Traversal D B burada bizim A S P nokta net user tablosunu da açalım. Tamamdır. Buranın üzerinden ilerliyor olacağız. Şimdi geldim. Şuradaki doctype H T M L kodlarını tamamını sildim. Ardından e, burası login'di. Burası register'dı. Register'da kaç satır kodumuz varmış? elli dört satır. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım. Güzel. Daha sonra devam ediyorum. Şimdi şurada başlıkta işte registration diye bir başlık atıyor. Ben buraya e, traversal kullanıcı kayıt ekranı diyelim. Ya da misafir kayıt ekranı olsun. Tamamdır. Sonra şurada href için şöyle bir dizinimizi alalım. Bizim ana dizinimiz neydi? Şuydu. Colorlib Regform yirmi altı yazan tilde slash adres slash. Sonrasında ne geliyor? Fonts. Fonts var mı burada? Bunun altında var. Tamam. Dizinimiz doğru. Şimdi şuraya geldim. Kopyaladım. Şöyle şuraya yapıştırdım. Tamamdır. Sonra bir burada bir görsel var. Yapıştırdım. Bu da tamam. Başka bir şey var mı? Bakıyorum. Şurada bir görsel daha var. Şuraya da yapıştırdım. Sonra en altta da iki tane J S kodu var. Şunları da yapıştırdım. Güzel. Tamam. Şimdi new account. Yeni hesap diyelim biz buna. Yeni hesap. Ondan sonra bir çalıştıralım uygulamayı. Şöyle bir görelim bakalım nasıl oldu. Bekliyorum gelmesini. Şimdi biz şununla çalışıyoruz. Şurayı kapatalım artık. Şimdi bakın böyle geldi. Neden? Ee, yollarda bir sorun var sanırım. Colorlib Regform, bir saniye. Şimdi nerede sorun var? Font. Ha, ben fonts'u da mı aldım ya şu C S S ile beraber? Çok pardon, ben sanırım fonts'u da mı kopyaladım? Aynen. Hangi birinde fonts olmayacaktı ama hangisinde olmayacak? Bir dakika, çok özür dilerim. Şöyle hızlıca geri alıyorum.
Şuraya yapıştırdım tekrar. Aynen, ben fazla almışım. Çok pardon. Şuraya alacağım. Şöyle kopyaladım, geldim. Yapıştırdım. iki. Hemen şöyle şunları da düzeltelim. üç. Daha sonra şurada vardı. dört. Burada vardı beş ve burada vardı altı. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. F beşe sayfamı yeniliyorum. Ve traversal misafir kayıt ekranı login sign up üzerinden gelmiş oldu. Güzel. Hiçbir fark yok. Gayet sorunsuz bir şekilde gelmiş oldu. Bunlara da register'a gelince şöyle üstüne küçük bir e, kaydırma şeyi oluşuyor. Simge, ne diyelim, animasyon oluşuyor. Tamamdır. Gayet güzel. Buradan ilerleyebiliriz. Şu e, resimlerde sanırım bunlar. Bir tanesi bu. Diğeri de şu sağ taraftaki yaprak gibi olan sembol. Güzel. Buradan ilerleyebilirsin. Şimdi e, new account yerine hemen bunları Türkçeleştirelim. Burası yeni hesap yeni hesap oluşturun demiş olalım. Tamam mı? Yeni hesap oluşturun. Sonra şimdi ben buralarda input kullanabilir miyim? Input kullanabilirim ama input kullanmayacağım. Ee, tag helper kullanacağım ve tag helper'lar üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Ondan dolayı e, yani input da olur ya da tag helper login'de de kullanabiliriz ama bir yerlerde tag helper kullanacağım. Input'la gitmeyeceğim. Bütünüyle bilginiz olsun. Şimdi ben burada madem tag helper kullanacağım, o zaman placeholder kısmında, hatta burada input'la başlayalım. Login'de tag helper'a dönelim. Hemen bunların e, şeyini verelim. Değerlerini verelim. Şimdi burada username kısmı olmalı mı olmamalı mı çok emin değilim. Yani olmasa da bir problem oluşturmaz. Çünkü biz mail adresiyle zaten authenticate olacağız. Ondan dolayı username yerine adınız olarak değiştiriyorum. Sonra phone number yerine soyadınız diyelim. Soyadınız. Mail adresiniz olsun. Mail adresiniz. Ardından şöyle şuraya geldim. Kopyaladım. Şöyle şuraya yapıştırdım. Mail adresinizden sonra ne gelsin? Adınız, soyadınız, mail adresiniz, telefon numaranız gelsin. Telefon numaranız gelmiş olsun. Bu şekilde. Daha sonra şifreniz diyelim. Şifreniz, confirm password'de şifreyi onayla. Şifre tekrar diyelim. Sonra register yerine kayıt ol demiş olalım. Adınız, soyadınız, mail adresiniz, telefon numaranız, şifreniz, şifre tekrar dedik ve kayıt olma işlemi bunun üzerinden gerçekleşiyor olacak. Arka tarafta sayfayı kendisi otomatik yeniliyor. Bir görüntüleyelim bakalım nasıl oldu. Bakın böyle gayet güzel bütün e, bilgiler değişmiş oldu. Şimdi şurada e, şu L N R diye bir alan var. Bunun üzerinde user geldi. Phone headset geldi. Phone headset telefon numarasında gelmeli. Şunu geldim, kopyaladım. Şöyle e, şuraya yapıştırdım.
Telefon numarasına ne geliyor? Mail, mail de geliyor. Tamam, burada bir sorun yok. Şimdi burada da yine e, user kullanacağım. Bilmiyorum. Ha, geliyor mu? Geliyor. Bayağı bir şey geliyor burada. Şöyle ne kullan? Mesela star kullanalım soyadınız kısmında veya person var mıdır? Bilmiyorum. Person gibi bir şey. People, man, man de yok. E, map gelsin, harita gelsin. Bir bakalım sadece değişiyor mu? Şifreniz ve şifreniz tekrar log kısmında K var mı? Keyboard olsun. Sadece şey görmek için o farklı e, class'a ait ikonlar geliyor mu? Bunu görmek istiyorum. Şöyle sayfayı yenilemiş olalım tekrar. Bakalım gelecek mi? Geldi böyle bir şeyler. Hani istiyorsanız bunları siz değiştirirsiniz. Tamam mı? Burası böyle yeni hesap oluşturun kısmı. Güzel. Şimdi burada bir problem yok. Ee, geldik login işlemine. Bir de pardon, login tasarımı. Sign in'e sağ tuşa tıkladım. Add view dedim. Buraya bir view ekleyeceğim. Bu bir Razor view olacak. Herhangi bir partial kullanmayacak. Kendi başına bir partial olacak. Bundan dolayı sign in dedim ve sign in işleminin gerçekleşmesini şimdi bekliyorum. Şimdi sign in'de ekleme işlemi gerçekleşsin. Şimdi burası da geldi. Şöyle şunu geldim sildim. Ardından şurada login controller'ın indeksi nerede? Burada bakın. Ctrl A, Ctrl C dedim. Burada da yüz bir satır kod varmış. Hadi gelin beraber bunu da düzenleyelim. Buraya yapıştırdım. Ardından şimdi bunun bulunduğu dizin neydi? Login V bir'di. Şöyle F iki ile Ctrl C yaptım. Daha sonra buraya geldim ki burada da e, ne var burada? Aslında çok bir şey yok. Hemen hızlı bir şekilde düzenlenebilir. Şimdi tilde slash adres slash dedim. Şöyle şurayı kopyaladım. Login image'in içine gidiyor. Güzel. Burası iki, burası üç, dört, beş, altı, daha sonra yedi, sekiz. Burada sekiz tane. Şurada bir image var. Burası tamam. Aşağı iniyorum, iniyorum, iniyorum. Şurada da J S'ler var. Hemen şunlara da linklerini verelim. Ve burası pardon. Şurada şöyle olacak. Güzel. Kaydettim. Şimdi kaydettikten sonra şöyle yapalım. Ee, login V bir yazıyor buraya. Şunu traversal giriş ekranı, misafir giriş ekranı diyelim. Misafir traversal misafir giriş ekranı. Şu head'i bir kapatalım. Daha sonra body'nin içerisinde member login, ee, misafir giriş sayfası diyelim. Sayfası. Daha sonra burada input type'ta e, email yazıyor. Tamam. Ve işte şifre, placeholder şifre olsun buranın da. Bunu değiştireceğiz. Burada başka bir şey kullanacağım. Login yerine giriş yap olsun. Giriş yap. Güzel. Forgot yerine e, şifremi unuttum olsun. Bununla ilgili bir şey yapacağım. Username, password. E, bu ne? Bunu bilmiyorum. Create your account. Bir Hesabınız yok mu diyelim. Bir hesabınız yok mu? Bir hesabınız yok mu? Güzel, kaydettim. Geldim, sağ tuşa tıkladım. Tarayıcı üzerinde göster diyeceğim. Bakalım login sayfası nasıl oldu, beraber görelim. Bekliyorum gelmesini. Tarayıcı üzerinde göster dedim. Görelim bakalım login sayfası bizi nasıl karşılayacak. Şimdi login'in orijinali de şöyleydi. Bizim yaptığımız, bizim yaptığımızda böyle. Var mı bir fark? Yok. Aynı. Sadece isimler değişti. Burada böyle bir şey vardı. Burada da var. Gayet güzel. Hiçbir sorun yok. Üzerine gelince de siyah oluyor. Güzel. Ee, şifremi unuttum. Username, password. Kullanıcı adı veya e, şifrenizi mi unuttunuz zaten bu. Şifremi unuttum kısmını burayı değiştiririz. Bir hesabın yok mu kısmına da bir hesabımız yok mu kısmına da e, bir link verilebilir. Mesela şurada bir hesabınız yok mu kısmında sen diyeceğim. Slash login içinde yer alan slash sadece login slash sign e, sign up'a git. Sign up'a gitmeni istiyorum. Bir hesabınız yok mu? Tamam, bu buraya gidecek. Şifremi unuttum. Ee, burada username password yazıyor. Orada forgot password username kısmında bir şey yazılır mı? Buraya şifremi unuttum kısmında username password. Şöyle kullanıcı adı veya mail diyelim. Mail. Böyle bir şey aslında. Hani sırf yazmış olmak için olsun. Sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra bekliyorum gelmesini. Bu şeyin özelliği sanırım. Sekmeleri gruplamanın özelliği gibi bir şey geldi burada. Bir dakika, şunu tekrar çalıştıralım. GitHub'da paylaşmış olacağım ben. Ee, temanın linklerini oradan indirebilirsiniz ücretsiz olarak. Bakın bu şekilde geldi. Güzel. Şurada da bir hesabınız yok muya tıkladığımda buraya gelmiş oluyor. Şimdi burada kayıt ol butonun hemen altına ben bir buton daha ekleyeceğim. Bir saniye bir bakalım. Kayıt ol. Neredeydi kayıt ol? Sign up'taydı. Şimdi kayıt ol butonu burada. Şimdi ben bunun altına bir tane küçüktür A etiketiyle a href eşittir. Sen diyeceğim, şuraya gideceksin. Ee, login slash sign in'e gideceksin. Slash'ımı ekledim. Ardından bunu kapattım. Span içerisinde e, giriş yap diyelim. Giriş yap. Şimdi burada da şunu kullanabilir miyim ya buton yerine? Şöyle şunu yapıştırdım. Ardından şunu kopyaladım. Geldim buraya da şunu yapıştırdım. Güzel. Bu şekilde kullanıyor olacağız. Şurayı da tekrar tab tuşuyla ileri almış olalım. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniledim. Bir bakalım bu e, giriş yap kısmı Buton için oluyordu. A etiketi içinde olacak mı? Olmuyor. A etiketi için olmuyor. Bunun class'ı buton için verilmiş çünkü. O zaman biz ne yapacağız? Bunu buton üzerinden e, gerçekleştiriyor olacağız. Bu şekilde. Yani burada butona alt kısımda bir link vereceğiz ve buton üzerinden işlem gerçekleştiriyor olacağız. Şuraya geldim, kopyaladım, şöyle yapıştırdım. Kayıt ol değil, e, giriş yap olarak değiştirmiş oldum bunu. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim. Sayfamı yeniliyorum tekrar. Bir görelim bakalım sayfa yenilenince ne geliyor? Kayıt ol burada, giriş yap burada. Hani isterseniz bu butonu e, değiştirebilirsiniz. Peki ben buna kendim class verebilir miyim? A class eşittir btn boşluk btn tire e, mesela warning dönse, tamam mı? Burası da A'ya döndü zaten. Kaydettim. Kaydettikten sonra geldim şöyle sayfamı yeniliyorum. Yenilediğim zaman bakalım A class'ıyla orada bizim istediğimiz e, yapı çalışıyor mu? Çalışmıyor. Burada kendi class'ının içine girdiği için e, bu kısım çalışmıyor. İlla ki e, kendi class'ına ait bir şekilde kullanmamızı istiyor. Tamamdır. Bunu çözeceğiz. Hani buraya ben bir belki sadece çiz, altı çizgili bir yazı olarak verir, veririm. İşte text'in altında bir çizgi olsun, line. Onun üzerinden verir. Hani zaten bir hesabınız var mı, o zaman giriş yapın tarzında. Bu şekilde düzeltiyor olacağız burayı. Burası da tekrar sign e, in'e gitsin. Enter'a bastım. Bakın bu şekilde gitti. Burada zaten bir hesabınız yok mu kısmı. Aynen bize bu lazım yani. Bize şu lazım. Şunu yapacağız. Bu şekilde kullanıyor olacağız. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde identity üzerinden authenticate olmaya işlemini yapalım.